Bırak asla şu ışıkta kelleri gövdenden uçurum. Yaşadığın fazla bile hain. Evet, dur, evet, dur, dur, Yalan mı söylerim ha? İftira mı atarım babsın? Sana mı kaldık kim hain, kim sadık? Kaldı elbet Doğan. Beyimizin hesabını da mı sormayalım? Dikkat et de hesap sorayım derken borçlu çıkma. Samsa! Doğan! Kesin gayrı sesinizi. Artuk Bey, ne demeye getirdin bizi buraya kadar? Ne yapacağız burada? Allah'a kardeş. dilerim kardeşim. Düş mü görürüm ben kardeş? ya Düşünme Ertuğrul Bey'im'e atla gelirken mi görürsün kardeş? Abi kardeş ne gelmesin? Ne gelmesin kardeş? Bırak, Uçar kardeş! Abi! Beyim, beyim, beyim! Ertuğrul Bey'im yaşıyor! Ertuğrul Bey'im yaşıyor! <laughs>. Benim de beyim var, benim de. Samsa, Samsa, canım, kardeşim, benim yiğit askerim, Turgutum. İyi. Çok şükür. Tamam, tamam. Siz ne kadar hmm. sadık ve yiğitseniz kardeşlerinize, Turgut Alp'im o kadar sadık ve yiğittir kardeşlerine. Şeytanın fitnesi bir değil, niyeti bir değildir. Turgut Alp'i beni zehirlemek için tuzağa düşürdüler. Turgut Alp bize iyilik yaptığını düşünürken... ...aslında şeytanın zehrini taşıdı bizlere. Ama hesap edemedikleri bir şey vardır. Şeytan ne kadar tuzak kurarsa kursun, asıl tuzak kuranı hesap etmediler. Şimdi tuzaklarını başlarına yıkma vaktidir. O haçlı artığı tapınakçıların pazarlarını yağma, tapınaklarını yakma vaktidir. 阿杜鲁宾托克什！阿杜鲁宾托克什！阿杜鲁宾托克什！阿杜鲁宾托克什！阿杜鲁宾托克什！阿杜鲁宾托克什！阿杜鲁宾托克什！阿杜鲁宾托克什！阿杜鲁宾托克什！阿杜鲁宾托克什！阿杜鲁宾托克什！阿杜鲁宾托克什！